Şeyin çocuğun dövmelerine bak. Allah Allah. Halı gibi.
Tamam değil mi? Girebiliyor muyuz?
Evet.
Ben özellikle şu sıkıntılı geçen dönemde insanların ilgisini çektiğini düşünüyorum. Faydalı da olduğunu düşünüyorum. İnsanlara bir motivasyon olduğunu düşünüyorum. Tabii mevcut müşterilerimiz de öğrenince çok hoşlarına gitti. Ama bizde Adalı Kart olduğunu öğrenen insanlar da ilgisini çekti. Geliyorlar, bizi ziyaret ediyorlar, memnun kalıyorlar. Güzel.
Arkadan tanımazlarsa. Bir yıldır kullanıyoruz. Biz de memnunuz açıkçası. Hani bize gelmeyen müşteriler var. Ekstra onlar geliyorlar. Fiyat bilgisi alıyorlar. Hani bizleri de tanımış oluyorlar sağ olsunlar Adalı Kart sayesinde. Hani hem kendilerini gösteriyorlar hem kendi reklamları oluyor ve böylece herkes sürümden de kazanmış oluyor. Tavsiye ediyorum bütün esnaflara.
Bir çıkıp tekrar girer misiniz?
Mutluyuz Adalı Kart'a sahip olduğumuz için. Teşekkür ediyoruz.
Tabii ki ciddi oranda indirim alıyorum. Kullanıyorum onun için memnunum.
Biz Kuşadası'nda ilk restoran olarak biz başvuru yapmıştık. Çok büyük büyük talepler aldık ve çok da etkili oldu. 4 aydır yaklaşık üyeyiz. Adalı hemşerilerimize bizim mesela işletmemizde %20 indirim var. Bunlar çok avantajlı. Birbirinden güzel lezzetli yemeklerimizi yemeye bekliyoruz.